Evet arkadaşlar, bu bir veda videosu. Ama bu BAGJANAMU için bir veda videosu. Ben şahsen bu server'ın hilelerinden, bug'larından, Araplardan, tık tık hesaplarından, oyundan atmalarından sıkıldım. Hazırda şu an Ruby, Lucifer ve Charon girişleri açıkken artık oraya geçeceğim. Orada oynamaya karar verdim. Buradaki itemlarımın, hesabımdaki bütün parayı, her şeyi satacağım. bire bir buçuk şeklinde takas edeceğim. Şu an üzerimde iki yüz elli yedi won var. Ee, pazarımda da şöyle bir yirmi üç won para var. Satılacak eşyalarım var. Bir dünya eşyam var satılacak. Bütün hesaplarda ne varsa toplayacağım. Bütün hepsindeki kralları oynayacağım. Ne var ne yok varsa satacağım. bire iki pardon bire bir buçuk şeklinde takas edeceğim. Belki hesabımı da eğer, e, yasak değilse oyun içinde won şeklinde takas edebilirim. Nasıl yaparım bilmiyorum. Biraz ileri dönük düşünerek bırakıyorum Bagjanamu'yu. Bagjanamu'da aslında fena ilerlemedim. Burada bir aydır oynuyorum. Server'dan oynadığım, başladığım günden beri hiç memnun değilim. Çünkü çok fazla lag var, çok fazla bug var. Oyuna girip atmamalar, atmalar. Server'da bin hesap, iki bin hesap tık tık yapıp böyle piyasanın içinden geçenler. Hileler, özellikle hileler. Yani hilelere bir çare bulamadılar Metin iki yönetimi. Neden bilmiyorum. Hevesle itemleri diziyorsunuz. Gidiyorsunuz zindana, tapınağa, örümceğe, her yere. Her yer hile dolu. Bir aylık otomatik toplayan pet aldım. Sürgünde mama kasacaktım. Hileden geçilmiyor sürgün mağarası. Her yerde hile var bu serverda. Girişler kapalı olmasına rağmen bir şekilde hile açmaya devam ediyorlar. O yüzden ben de Charon sunucusuna geçmeye karar verdim. Artık Charon'da devam edeceğim. Charon benim için ömürlük olacak. Charon'dan zaten başka bir yere geçiş yok. Bagja'da won takası yapıyorum. Yani Bagja'da veriyorum, Ruby Charon'da alıyorum. Eğer ki bire bir buçuk şeklinde benimle won takası yapmak istiyorsanız Bagja'da bir won verip Ruby Charon'da bir buçuk won alıyorum. Şu an dört yüz altmış won'um var. Pazarda da şöyle itemlerim var. Hızlıca göstereyim. Videoyu durdurup da bakarsınız. Aralarından istediğiniz, yani teklif vermek istediğiniz varsa yazarsınız. Başka da bir şeyim kalmadı. Zaten para edecek şu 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 falan var. Onun dışında böyle yüklü miktarda para edecek bir şey yok. Instagram adresimi açıklama kısmına bırakırım. Oradan bana yazarsınız. Takas etmek isterseniz ederiz. Tekrardan güzel videolarla karşınızda olacağım. Güle güle.